Arası izlemeyi tavsiye ediyoruz biz.
Artık eczacıların da doktorlar gibi uzmanlık alanı olacak. Önümüzdeki hafta Meclis Sağlık Komisyonu'na gelecek yasa teklifi uzman olmak isteyen eczacıların lisans eğitiminin ardından 4 yıllık uzmanlık eğitimi almasını öngörüyor.
Kanser hastalıkları eczacısı, fitoterapi eczacısı ya da klinik eczacı olarak 4 ana daldaki ünvanlardan birini alacaklar.
Eczacılar da artık doktorlar gibi uzmanlık alanlarına ayrılacak. Dört partinin imzasıyla bu hafta Meclis Sağlık Komisyonu'nun gündemine gelecek yasa teklifi, eczacıların dört alanda uzmanlaşmasını öngörüyor. Gelecekte alan sayısının arttırılması gündemde.
Eczacılar geçmişte tıp fakültelerinde tıpta uzmanlık sınavına girerek sadece kendi alanları olan farmakolojide uzmanlaşıp hastanelerde çalışabiliyorlardı. Ancak şimdi artık eczacılıkta bütün dünyada olduğu gibi kendi alanında uzmanlaşmayla ilgili bir ihtiyaç ortaya çıktı.
Türkiye'de son 10 yılda eczacılık fakültesi sayısı 9'dan 45'e çıktı. Buna bağlı olarak eczacı sayısı arttı ancak nüfusa göre eczane sınırlamasından ötürü eczacılara yeni istihdam alanı ihtiyacı doğdu. Düzenleme hem bu ihtiyacı karşılayacak hem akılcı ilaç kullanımına katkı sağlayacak, hastanın aldığı hizmet kalitesi artacak.
35. Vodafone İstanbul